Merhaba çocuklar. Bugün size hayat bilgisinde gökyüzü konusunu anlatacağım. Aynı zamanda gökyüzünden e, bağlantılı olan mevsimleri konuşacağım. E, gökyüzü deyince aklınıza ne geliyor? Tabii direkt insan istemsiz bir şekilde yukarı bakıyor değil mi? Evet. Yukarıda gördüğümüz o atmosfer bizim için gökyüzü çocuklar. Şimdi gökyüzü baktığımızda gündüz başka şeyler görüyoruz, gece başka şeyler görüyoruz. Gündüz ne görüyoruz? Ne görüyoruz? Evet, güneş görüyoruz değil mi çocuklar? Ne yapıyoruz? Gündüz güneşi görüyoruz. Geceliğin ne görüyoruz? Geceliğin şurada göstermiş olduğum ayı görüyoruz. Tabii dünyada üzerinde yaşadığımız için dünyayı maalesef göremiyoruz ama varlığını kendimizden biliyoruz. Şimdi e, güneş, dünya, ay. Bunların ortak bir yönü var çocuklar. O da üçünün de küre olması. Peki birbirleriyle ilişkileri nedir? Şuradan başlamak istiyorum. Dünyada, üzerinde yaşadığımız gezegenden bahsetmek istiyorum. Şimdi dünya canlıların yaşadığı e, e, tek gezegen şu an bilgilere göre, bildiğimiz bilgilere göre şu an dünya e, canlının yaşadığı tek gezegen ve canlı hayatını devam ettirmek için güneşe ihtiyacı var çocuklar. Ve bunun için ne yapıyor? Önce bir kere kendi etrafına dönüyor. Kendi etrafına döndüğünde gündüzler geceler oluşuyor. Gece gündüz oluşuyor ve bir gün oluşuyor. Bir gün kaç saatte tamamlıyor? yirmi dört saatte tamamlıyor. Bir de ikinci hareketi var dünyanın. Dünya ikinci hareketini güneşin etrafında yapıyor çocuklar. Dönüyor, dönüyor, dönüyor. Tekrar aynı noktaya geri geliyor. Ve bunu üç yüz altmış beş gün altı saatte yapıyor şu an. Ve biz buna ne diyoruz? Bir yıl diyoruz. Bakın güneş bizim için çok önemli. Önce güneş nedir? Bakın güneş yanan gazlardan oluşan uzayda bir yıldızdır. Bakın bir yıldızdır. Yıldız olduğu için bize ısı ve ışık verir. İki kaynağımız da güneşten alırız ısı ve ışık. Ve bundan dolayı e, dünya hareket ederken güneşin etrafında neler oluşur? Mevsimler oluşur. Şimdi mevsimler oluşur. E, sonbahardan başladım. Aslında ilkbahardan başlamak istedim ama okulların açıldığı Eylül ayı sonbahara denk geldiği için sonbahardan başlamak istedim. Biz okullar açıldığında çocuklar sizinle neler yaptık? Turşu kurduk değil mi? Birlikte turşu yaptık. Afiyetle de yedik. Ailelerimiz işte evde neler yapıyor? Tarhana, salça, reçel, pekmez. Bunları neden yapıyoruz? Çünkü kışın çok ürün ekip biçilemiyor.
Ve bizim bunları taze bulmamız kışın çok zor. Buradaki ürünlerin çoğunu. O yüzden ne yapıyoruz? Bunları böyle e, farklı şekillerde e, yiyecekler elde edip kışın onları ne yapıyoruz? Bozulmadan, sıkıntı, e, boz, bozulmadığı için de rahatlıkla tüketebiliyoruz. Sonbahar nedir o zaman? Kışa hazırlıktır. Kışın dediğim gibi havalar soğuk, artık kıyafetler kalınlaşıyor, giydiklerimiz kalınlaşıyor, birçok yeri kar kaplıyor, yağmurlar başlıyor, yağmurlar çoğalıyor falan. Havalar soğuyor, eve kapanıyoruz genelde. Okul hayatımız var. İlkbaharda, evet ilkbaharda artık doğa yeniden canlanıyor, kendine geliyor. Ne oluyor? Fidan ve çiçek ekimi başlıyor çocuklar. Biz ee, ne yapıyoruz? İşte artık Mart, Nisan, Mayıs aylarında sürekli ekin ekmeye başlıyoruz. Fideler ekmeye başlıyoruz. İşte domates, biber, işte ağaçlar olur. İşte kapımızın önünde farklı çiçekler, gül mül. Onları ne yapıyoruz? Bahar aylarında dikiyoruz. Hem yağmuru iyi aldığı için hem de e, sıcaklık arttığı için. Yazın e, bu ilkbaharda ektiğimiz, biçtiğimiz ürünleri yazın artık ne yapmaya başlıyoruz? Toplamaya başlıyoruz. İşte incirler toplanır, işte kestaneler toplanır, cevizler toplanır ve ne yaparız tekrar? Sonbaharda onları tüketmeye devam ederiz. Sonbahara kadar. Yazın meyve sebze toplama, ilkbaharda fidan dikim işleri, kışın bir şey yapmıyoruz doğayla ilgili, genelde rutin hayatımıza devam ediyoruz. Sonbaharda yine o yazın elde ettiğimiz ürünlerden turşu, salata, salça, reçel, pekmez gibi ürünler elde ediyoruz. Peki güneşin bize etkileri bunlar. Güneş bizim beslenmemizi sağlıyor, bize ısı veriyor, ışık veriyor. Bu sayede bitkiler büyüyor, hayvanlar büyüyor, insanlar büyüyor. O ışık bizim kemiklerimize e, vitamin sağlıyor çocuklar. D vitamini sağlıyor. Bitkilerde de aynı şekilde. Ay da bize bağlı çocuklar. Ay yıldız değil maalesef. Onun kendi ışığı yok, ısısı yok. Nereden alıyor? Hop, güneşten ısı ve ışık alıyor. O, o da yine kendi etrafında, dünyanın etrafında ve güneşin etrafında olmak üzere üç tane hareket yapıyor. Bu hareketleri yaparken bazen araya dünya giriyor, ışığı tam alamıyor. Yani dünya giriyor derken e, güneşle ayın arasında dünya giriyor ve ışığı tam alamıyor. Işığı e, azaldığında yeni ay, biz hilal diyoruz buna genelde. Hilal şeklini alıyor. Sonra yarısı almaya başlıyor. İlk dördün diyoruz. Diğer yarısı da başlıyor almaya. Derken bütün işte e, her yer ışık aldığı zaman şu şekilde dolunay haline geliyor. Dolunay ayın ışığı tam aldığı anlamına geliyor. Ve ay dünyaya bağlı olduğu için dünyanın uydusu diyoruz. Gökyüzüne baktığımızda yıldızları, güneşi, ayı Görüyoruz. Ve dünya güneşin etrafına döndüğünde mevsimler oluşuyor. Mevsimlerin oluşması havalarındaki, iklimdeki değişikliklerden kaynaklı oluyor. Bunu da etkileyen en büyük etken nedir? Güneştir. Evet. Konumuz burada bitti. Başka bir konuda görüşmek üzere. Hoşça kalın.